Türev konusuyla devam ediyoruz. Y eşittir x kare artı üç eğrisine üzerindeki x eşittir iki noktasından çizilen teğetin denklemi soruluyor. Bu işlemi yapmak için önce biliyorsunuz birinci türevini alıyoruz. Daha sonra ise x yerine yazdığımız zaman teğetin de eğimini bulmuş oluyoruz. Hemen işlemimizi yapalım. Y üzeri diyoruz. Eşittir. Türevini alıyoruz. iki x e, bakın iki başa geçer. Üstü bir azalır. E, bu durumda bunun türevi ne olur? iki x olur. Hemen e, burada x iki noktasını soruyor. Yani iki noktasındaki teğetin eğimini bulacağız. E, x yerine iki koyuyorum. iki çarpı iki m teğet eşittir e, dört. Teğetin eğimini kaç bulmuş olduk? dört bulmuş olduk. E bize teğetin denklemini soruyor. E hemen formülümüzü yazıyoruz. Y eksi y bir eşittir eğim m x eksi x bir olarak yazıyoruz. Bu formülü yerine koyduğumuz zaman işlemin sonucunu buluruz. E, y'yi bilmiyoruz. Hemen aynısını yazıyorum. Y eksi y bir, bakın y bir verilmemiş. E, biz y biri nasıl bulabiliriz? Burada x yerine ikiyi koyduğumuz zaman y'yi bulabiliriz. X yerine iki koyalım. Yani fonksiyonda e, x kare y eşittir x kare artı üç. X yerine iki koyduğumuz zaman ikinin karesi artı üç, o da eşittir yedi. Biz burada da y'yi yedi olarak bulmuş olduk. Yani şöyle e, noktamız ikiye x'i iki, y'si yedi şekline gelir. Hemen y bir şuraya x bir, şuraya y bir diyoruz. y biri kaç bulduk? yedi. Eğimi daha önce bulmuştuk. dört. X eksi x bir. E, x birimiz kaç? iki bu durumda. E, bu işlemi yaptığımız zaman doğrunun denklemi bulunmuş olur. E, böyle de bırakırsanız yine doğrunun denklemi olarak e, algılıyoruz biz bunu. Y eşit eksi yedi eşittir dört kere x dört x dört kere iki, evet eksi iki ile çarptığımız zaman sekiz. E, bakın dört x, şunu bu tarafa almamız daha mantıklı. X başta olur. E, dört x eksi y. E, yine yediyi de bu tarafa attığımız zaman e, artı olarak geçer. Eksi sekiz artı yedi E, evet, işaretler zıt, birbirinden çıkarılır, büyüğün işareti verilir. Yani eksi bir olarak bulunmuş olur. O da eşittir sıfır. Bu doğrunun denklemini dört x eksi y eksi bir eşittir sıfır olarak bulduk. E, sağlamasını yapacak olursak bakın e, x birimiz kaçtı? iki idi. Yani dört çarpı iki eksi y'miz yedi ve eksi bir de burada var. E, sonuca baktığınız zaman sıfır veriyorsa doğru çözmüşsünüz demektir. dört kere iki sekiz. E, eksi yedi ne kalır? bir. Eksi bir daha sıfır. Yani bu soruyu doğru çözmüş olduğumuzu görüyoruz. E, aynı tarz bir soruyla devam ediyoruz. E üzeri x kare eksi dört eğrisine x eşittir. Ya burada x sıfır demişiz. X bir de diyebiliriz. İki noktasından çizilen teğetin ve normalin denklemini soruyor. Teğetin denklemini bulmak için e, yaptığımız işlem, e, önce bunun isterseniz y'sini de bulalım. Yani x'i bize verilmiş, x sıfır, y sıfırını bulalım. E, neydi? Fonksiyonda x yerine e, fx eşittir. X yerine neyi koyuyoruz? ikiyi koyuyoruz. Y'yi buluruz. E, e üzeri ikinin karesi eksi dört. O da eşittir. E üzeri sıfır. E üzeri sıfır neye eşittir? bire eşittir. E üzeri sıfır eşittir birdir. Yani bu bunun sonucu e, y'si bir olarak bulunmuş olur. E, bunu tekrar toparlayacak olursak x yerine kaç koyuyoruz? iki koyuyoruz. iki kere iki dört. dörtten dört çıkarsak sıfır. Yani e üzeri sıfır, sayı üzeri sıfır birdir biliyorsunuz. E, bunun y'si de ne olur? bir olarak bulunmuş olur. Hemen noktamızı yazalım. E, noktamız ne olur? X'imiz iki verilmiş. Şöyle x, y diyelim. X'imiz iki, y'miz kaç olarak verilmiş? bir. ikiye bir noktasından e, geçer. Şu anda e, bize bunun teğetin ve normalin denklemini soruyor. E, teğetin denklemi birinci türevi aldığımız zaman e, x yerine koyduğumuzda teğetin eğimini buluyorduk. Hemen türevini alıyoruz. F üzeri x eşittir. E, bunun türevi, e, üslü sayıların türevi yani e üzeri u'nun türevi. Şuraya bir yere yazalım. E üzeri u'nun türevi eşittir. Tekrar amacıyla yazmış oluyoruz. U üzeri çarpı e üzeri u. Yani türevini al ve aynısını yaz. E, bunu anlıyoruz. Yani üsttekine u dersek u üzeri çarpı e üzeri u. Üstün türevini alıyoruz ve aynısını yazıyoruz. Hemen üstün türevini alalım. E, iki x'in e üzeri e, üstün türevi bakın x kare eksi iki. iki başa geçiyordu. iki x Ee, yine sabitin türevi nedir? Sıfırdır. Bunu yazmıyoruz. Çarpı ya u üzeri çarpı e üzeri u. Aynısını yazıyoruz. E üzeri e, x kare eksi dört. Biz şu ifadeye u demiştik. Bakın şunu gösterelim tekrar. Bunun türevi u üzeri nedir? iki x çarpı kendisi e üzeri x kare eksi dört. U üzeri çarpı e üzeri u. Türevini al ve kendisini yaz. Bu durumda f üzeri, bakın birinci türevde f üzeri kaçı koyuyoruz? X yerine koyuyoruz. X'imiz iki idi. F üzeri iki eşittir m teğeti bize veriyordu. M teğeti. Yani birinci türevde x yerine koyduğumuz zaman teğeti ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Teğetin eğimini bulmuş oluyoruz. iki çarpı iki e üzeri ikinin karesi dört eksi dört. E, o da eşittir. iki kere iki dört çarpı e üzeri sıfır. O da eşittir. dört çarpı birden dört çıkar. Yani sayı üstü sıfır birdir biliyorsunuz. Şurası bir. dört kere bir dört olarak bu işlem ifade edilmiş olur. Demek ki teğetin eğimi neymiş? M teğet, M teğet eşittir dörtmüş. Bize sorulan e, teğetin ve normalin denklemi. Hemen formülümüzü yazıyoruz. Az önceki ifade etmiştik formülü. E, y eksi y bir eğim x eksi x bir şeklinde ifade etmiştik. Y'miz, y'yi bilmiyoruz. Y birimiz kaç? Bakın y birimiz bir eşittir. Eğim kaçtı? Eğimi dört bulmuştuk. E, x'i bilmiyoruz. Eksi x birimiz iki verilmiş. E, burada x sıfır olarak ifade edilmiş. Ben x bir ile ifade ettim. Yani e, bir şey değişmiyor. Şuraya x bir de diyebilirsiniz. X eksi x bir. Şuna x bir diyebiliriz. Bakın x bir. Yani kafamız karışmasın. E, x eksi x birimiz kaçtı? iki idi. E, bu işlemi yaptığımız zaman teğetin denklemini bulmuş oluruz. Hemen yazıyorum. E, y eksi bir eşittir dört x dağıtıyorum. dört x eksi sekiz. E, y'yi bu tarafa geçiriyorum. Y'miz şu tarafa eksi olarak geçer. Yani dört x eksi y, şu bir de artı olarak geçer. Eksi sekiz artı bir e, ne eder? yedi eder. Büyüğün işaretini alır. Eksi yedi eşittir sıfır. E, bakın doğru mu çözdük? Hemen sağlamasını yapalım. X yerine ne koyuyoruz? iki koyuyoruz. iki kere dört sekiz.
Şu kalemi değiştireyim. iki çarpı dört eksi y'miz bir eksi yedi. Bakın iki kere dört sekiz. sekizden bir çıkar yedi. yediden yedi çıkar sıfır. Yani bunu çözmüş, doğru çözmüş olduk. Ee, yine normal denklemini bulmak içinse normalin eğimini bulmamız gerekiyor. Normal eğimi de tersinin ters işaretlisidir. Yani pratik yolla yapıyoruz biz bunu. Tersinin ters işaretlisi bakın e, dört m teğet eşittir dört. dördün tersi nedir? bir bölü dört ve e, eksi bir bölü dört. Yani tersinin dördün tersi bir bölü dört. Ters işaretlisi eksidir. Eksi bir bölü dörttür. Tersinin tersinin ters işaretlisi işaretlisi e, bu şekilde yapılır veya isterseniz e, yine şu şekilde de yazabiliriz. M teğet çarpı M teğet çarpı M normal eşittir eksi bir. doksan derece olduğu için yani e, eksi bire eşittir bunların çarpımı. E, teğeti bulmuştuk. dört bulmuştuk. M normali bulacağız. Eşittir eksi bir. Çarpmanın tersi nedir? Bölme. Yani M normal eşittir bu durumda bölü olarak geçtiği zaman eksi bir bölü dört. Tersinin ters işaretlisi olarak bulunmuş oluyor. E, aynı şekilde şu denklemi yerine yazdığımızda ve işlemi yaptığımız zaman e, ötekini de denklemini bulmuş oluruz. E, şurada şu tarafa yazalım hemen. E, formülümüz neydi? Aynı formülü yazıyorum. X, Y eksi Y bir, M, X eksi X bir. E, bunları yerleştirirsek Y'miz, Y birimiz kaçtı? Bakın şurada birdi. Eksi eğim eksi bir bölü dört. E, X'in bilmiyoruz. X birimiz bakın iki idi. Eksi iki. E, bu işlemi yaptığımız zaman hemen şöyle Y eksi bir eşittir. E, bir kere x eksi x e, eksi ile eksi artıdır. Artı iki bölü dört. E, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman dört y eksi dört, şuraya bir koyup içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Eşittir eksi x artı iki. E, yine bu işlemi şöyle eksi x e, eksi dört y, bunu da artı olarak öbür tarafa alıyorum. Artı altı eşittir sıfır olarak bulunmuş olur. E, yine öndeki eksiği hepsini eksiyle çarparak da e, işlemi yapabilirsiniz. İşaretleri değiştirebilirsiniz.
Bir sonraki sorumuz, e, bakın artan ve azalan olduğu aralıkları bulacağız. E, hemen birinci türevini alıyoruz. Yani f üzeri x artık otomatikleştik. E, daha hızlı yapıyoruz. Ne var? iki x türevi e, üstte üst başa geçer, bir azalır. Eksi x'in türevi birdir. Eksi on. Sabitin türevi sıfırdır. Bunu yazmıyoruz. Ya f üzeri x'i sıfıra eşitliyoruz hemen bu durumda. Bakın iki x eksi on eşittir sıfır. Buraya artı olarak geçer. iki x eşittir ondan x ne olur? Çarpmanın tersi bölme, on bölü ikiden beş olarak bulunmuş olur. Veya ikiye bölün bir, ikiye bölün beş olduğunu görüyorsunuz. E, demek ki x beş noktasında e, azalan, yani maksimum ve minimum e, azalan artan değerleri vardır. Ona bir bakalım. Şöyle tablomuzu çiziyoruz. E, hangi noktaydı? beş noktasına bakıyoruz. beş eksi sonsuz. Burası artı sonsuz. Ee, yine beş burayı sıfır yapan değerdir. Hemen önce işaretten başlıyoruz. Bakın işaret neydi? Fonksiyon işareti. X'in işareti artıdır. Artıdan başlayacak bu. Artı. Daha sonra nasıl gider? Tek kat kök olduğu için e,